Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. FETÖ'de MÖZ'ün gücü ve Şengül'ün şüpheli ölümü. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin ardından Fethullahçı terör örgütünün kanlı karanlık yüzünün iyice anlaşılması, ortaya çıkan yolsuzluk, taciz ve tecavüz olayları, maddi kaynakların paylaşımında yaşanan anlaşmazlıkların yanında en önemlisi FETÖ elebaşının sağlık durumunun gittikçe kötüleşmesi. Örgüt yönetimini ele geçirme mücadelesi ve ayrışma süreci artık gizlenemez boyutlara ulaştı. Beş gruba bölündüler. FETÖ içinde beş grup liderlik mücadelesi yürütüyor. Bunların arasında en güçlü olanı Muzaffer Özcan grubu. Onu Barbaros Kocakurt grubu izliyor. Ayrıca örgüt içinde yenilikçiler, gelenekçilerle güç dengesine göre hareket edenler şeklinde bir bölünme ve mücadele yaşanıyor. Gelinen son aşamada Mustafa Yeşil ve Ali Ursavaş'ın görevden alınması, yerlerine atanan isimlerin ise Mustafa Özcan'a bağlı ya da ona karşı ses çıkartmayacak isimlerden oluşması nedeniyle MÖZ grubu FETÖ'nün icra heyetini büyük oranda kontrol altına aldı. Dünyanın birçok yerinden gönderilen örgütün mali kaynaklarını kendine yakın kişilere aktardığı ortaya çıkan Özcan'ın yolsuzluklarının üzerine örtülürken bu durumun örgüt tabanında müstakbel lider olarak görülen İsmail Büyükçelebi ve Mehmet Ali Şengül'ün temsil ettiği gelenekçi grubun tepkisini çekiyordu. Şengül'ün şüpheli ölümü. Mustafa Özcan grubunun örgüt üzerindeki kontrolü ele geçirmesi adına en kritik gelişmelerden biri örgüt tabanı tarafından çok sevilen ve FETÖ elebaşının ilk öğrencilerinden olan ve ölümü durumunda örgüt tabanı tarafından lider kabul edilebilecek Mehmet Ali Şengül'ün iki bin yirmi bir yılında Almanya'da ölmesi oldu. on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Covid on dokuza yakalandığı açıklanan Mehmet Ali Şengül'ün hastanede uyutularak makineye bağlı devam eden tedavisinde doktorların bir Mayıs iki bin yirmi bir'de verilen uyku ilaçlarını azaltması ve uyandırılması safhasına geçilmesini uygun gördükleri paylaşılmıştı. Bu haberden sonra iyiye gitmesi beklenen ve yakında hastalığı atlatacağı ifade edilen Mehmet Ali Şengül'ün durumunda nedense bir ilerleme kaydedilmedi ve makinelere bağlı uyutulma aşamasından çıkılamadı. İyileşiyor dediler, öldü. yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir tarihinde örgüt üyeleri sosyal medya hesaplarından sağlık durumunun kötüye gittiğini, dua beklediklerini belirten paylaşımlar yaptılar. Tedavisi olumlu gittiği yönünde paylaşımlar yapılırken durumun bir anda tersine dönmesi kafalardaki soru işaretlerini beraberinde getirdi.
FETÖ elebaşının sağlık durumundan faydalanarak örgüt yönetimini tamamen ele geçirmek adına faaliyetlerini artıran Mustafa Özcan'ın, Mehmet Ali Şengül'ün tedavi sürecine müdahale ederek ölümüne neden olduğu yorumları yapıldı. Bundan sonrasında otopsi talepleri bastırıldı. Hatta örgüt içinde Mehmet Ali Şengül'e otopsi yapılması yönünde çıkan sesler bastırıldı. Şengül'ün ölümü sonrası İsmail Büyükçelebi'nin referans olduğu bir doktorun tecavüzcü çıkması nedeniyle liderlik mücadelesindeki şansı da azaldı. Gelenekçiler grubu içinde liderlik şansı olan tek kişinin Abdullah Aymaz olduğu söyleniyor. Bu gelişmelerle icra heyetinde yaşanan son değişikliklerin ardından Mustafa Özcan'ın heyet ve örgüt üzerindeki kontrolü giderek arttı. Bu durumsa gelenekçiler grubunda daha sert hamleler yapmasına neden oldu. Osman Şimşek vakası. Geçmişte on ülke imamının FETÖ elebaşına yazdığı Cevdet Türkyolu'nun yolsuzluklarının anlatıldığı bir mektubu örgüt liderine iletmek isteyen Osman Şimşek olayı patladı. Cevdet Türkyolu tarafından darp edilen, Mustafa Özcan tarafından da tehdit edilen, sonrasında ise kamptan gönderilen eski Herkül nokta org yöneticisi Osman Şimşek, Asım Yıldırım'ın programında FETÖ elebaşının yönlendirilebildiğini ve örgütün darbedeki rolünden dolayı olarak da itiraf ettiğini, sebep olaraksa Cevdet Türkyolu'yla hakaret eden Mustafa Özcan ve ekibini hedefe koydu. Yaşanan bu sürecin ardından FETÖ içinde liderlik mücadelesi giderek büyüdü. FETÖ'cü firari Emre Uslu, Önder Aytaç, Ahmet Dönmez gibi isimler Osman Şimşek'i destekler ve doğrularken Zeyd Kod adlı FETÖ'cü firari mahrem imam Tuncay Opçin ise Osman Şimşek ve onu savunanlara saldırdı. Osman Şimşek'in örgütün darbedeki rolünü kabul etmesi, Mustafa Özcan'ın giderek hakimiyeti ele geçirmesi, örgüt liderinin sağlığının kötüye gitmesi gibi sebeplerle FETÖ elebaşı Gülen'in çevresinde iade edilebileceği endişesi oluştu. FETÖ elebaşı Gülen, Mehmet Ali Şengül'ün ölümüyle ilgili soru işaretleri, daha önce Pensilvanya'daki çiftlikte zehirlenmesi ve iade edilebileceği endişesinin yanı sıra örgüt içindeki güç mücadelesi sırasında öldürülebileceğine dair korku yaşamaya başlaması. Gülen, kendisini güvende hissedeceği bir başka ülkeye gitme hazırlıklarına başladı. Bu konuda resmi girişimlerde de bulunduğu bildiriliyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.